Parelel park alanındayız arkadaşlar. Bu paralel parkta dubaların aralıklarında bir değişim oldu. Ondan dolayı yeni bir yöntem anlatacağım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu birbirine yakın iki dubadan şu dubamızı aracımızın arka kelebek camda gördü adayımız. Geri vites aldı, tam sağını yaptı. Sağ yapıyor, gözü soldaki aynada. Soldaki aynasında şu görmüş olduğunuz kaldırıma yakın olan beyaz bantlı dubayı aynasında gördü, durdu. 2T yaptı, tekerini düzeltti, geldi. Hemen solundaki o kelebek camda gördüğü bu dubayı aynasıyla aynı seviyede gördü. Tam solunu yaptı. Gözü sağdaki aynada. Evet. Arka tekeri şu an bastı. Şu şekilde. Tekerlerini düzeltti. 2T yaparak parkı bitti. Parkımız bittiği zaman komisyon üyelerimize parkımız bitti diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sağ tekerleğimiz sarı çizgiye mutlaka bu şekilde basmak zorunda.